Çüş. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Keş.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tat tahmini, koku tahmini, tabağımda ne var oynayacağız. Artık içine ne koyduysak beş tane Faruk, beş tane de ben ayarladım. İkimiz birbirimize önüne bırakacağız.
Gözlerim var.
Bir sen bir ben.
Tamam. Taş kağıt.
Tamam.
Gel gözüm var.
Ha öyle. Yoksa beşini sen bitir sonra beşini ben başlayayım.
<laughs> Taş kağıt makas tamam. Beşini ben bitir. Ay yok. Bir sen bir ben.
Bir sen bir ben, bir sen bir ben daha böyle oyunlar kalır.
Ha. Ha ilk kim ilk kim ilk kim?
Tamam.
Ben kazan. Ben ilk yapmak istemiyorum.
Tamam sen kazan.
Ha.
İlk mi başlamak istersin, ikinci mi başlamak istersin ona karar ver.
Tamam gel gel.
<laughs> Çakal. İlk mi başlayacaksın, ikinci mi?
İkinci.
Çakal. Tamam bağla gözümü.
Sen bana soracaksın.
Yo sen de ben ikinci başlamak istiyorum. Ben şimdi bak ben şimdi
Yok. İlk ben sormak istiyorum. Ay, ya, ben ilk bilmek istiyorum.
ne?
Sen sor bana.
Ben tamam gel. İşime gelir. Getir buraya. Bırak bana. Ne yapacağım? Peçe gibi bağlayacaksın. Dit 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 dit. <laughs> Vallahi billahi. Ne? Çarşaflı olacak Faruk. <laughs>
Madan yune top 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 top. Hadi.
Tamam dön bağlayayım gözünü.
Abi sen öldüreceksin bizi, boğacaksın.
Niye seni öldürüm? Böyle bağlayayım.
Ah. Abi yukarı.
Biz bunu biz bunu en son şeyde bağlamıştık değil.
Kek.
He, birlikte biz kek de yaptık ha. Hii, yıllar yıllar yıllar.
Abi. Abi.
<laughs> Getir buraya. Dön bir bu tarafa.
Abi ben gözümü açtığımda da görmeyeceğim ha.
<laughs> Bir şey olmaz. Önemli değil.
Ağrı gözüm ağrıyor.
Yok o kadar değil.
Tamamdır.
Dur bekle.
Vallahi ağrıyor.
Bekle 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 bekle. Top. <laughs> Otur. Otur. Oturdun.
Yok. <laughs>
Oturmadın. Tamam.
Abi dur.
Durmuşum bir şey yapmamışım valla. Şu an sana bir şey seçiyorum. <laughs> Yaklaş. Yaklaş kameraman. Bu ilk ürünümüz. Bunu şimdi Faruk'a tattıracağım. Faruk önündedir tamam. Faruk. Getir elini. Bak.
Abi koyma elim içine.
Elini koymamışım. Bak sen sana vereceğim. İster kokla.
Devam edecek.
İster tat, ister sen kokla hadi.
Zeytindir.
Yo valla. <laughs> Bir saniye tutak.
Ee, şeydir. Eriktir. Nedir bu?
<laughs> Bence saniye tutak. Saniye tutarsak.
Bu niye sallanmıyor? <laughs> Aa, elimi içine koymak istemiyorum.
<laughs> <laughs> Vallahi sen bilirsin.
Abi bu kurutulmuş eriktir.
Kurtulma, <laughs> kurtulmuş erik değil. Hadi on, son on saniye tamam.
Yok öyle bir şey.
Ya yoksa sabah kadar bekleyeceğim.
Ay abi. <laughs> Abi.
<laughs>
Şuruptur bu.
Yok vallahi şurup değil.
Annenin tahin nahin nihat mihat.
<laughs> Hadi on.
Yok öyle bir şey ya. Ben pes edeceğim.
Yoksa sabah kadar biz burada oynayacağız.
Yok yok. Ya vallahi kokusu çok tanıdık geliyor.
on.
Pes değil.
Ha, aferin.
<laughs> Bastırma.
Anne pestili. Bastırma değil, bastırma değil.
Bastırma Mehmet. Oy. <laughs> Yüzüme bak.
Ah, tamam aç gözünü. Tadına bak bakın. Dur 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 açım, dur açım, dur açım.
Bakmayayım, bakmayayım.
Tamam dur.
Yok bakmayacağım.
Ta tamam bakma. <laughs> Hı.
Allah hadi bulanık göreyim.
Bir şey olmaz şimdi düzelir. <laughs> Kör, kör olmaz. Abi dur, buraya bırak. Bunun içine de bakma. Git kendi malzemelerini getir.
Sen gözünü bağla.
Ben kendi gözümü bağlayayım.
Yok benimkini bağlayacağım.
Tamam ben kendi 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 gözümü bağlayayım.
Çeş.
<laughs> Bağla. Dur ilk düğüm ben attım, ikincisini sen atacaksın. Dur parmağım arada. <laughs> Faruk. Vallahi şimdi dayak yiyeceğim ha. <laughs> Düzgün bağla. Bekle olmadı. Al bağla. <laughs> Var sen karışım marışım bir şey yapmadın değil.
<laughs> Yok vallahi.
Düz bildiğin bir şey getirmişsin değil. Bir de ürün.
He. He.
Ürün.
Ha ürün get.
Ürün. Hadi çabuk.
Ö ürün getirmiş.
Ürün. Tamam.
Tamam görürsen.
Yok.
Bu kaç?
Parmak şey çekme.
Ya o ben sen gibi niye?
<laughs> Sen ben gibi olamazsın. Sen ben küçüğümsün, saygısızlık yapma lan. İt. Hadi. Faruk ne etti? Bizi uzay boşluğundan <laughs> ürün getiriyor.
İlk başta kolay soracağım.
İlk başta kolay.
Dur ilk başta tadım ay e, şey test yapalım.
İşte bakın. Sonra, <laughs> sonra hiç görmeyin bir de gözüm.
Hadi.
Tamam elini içine koy.
Yo ne? Tamam.
Elini içine koy ki görmeyeyim. Masa. Hadi. Kokusu buraya kadar geliyor.
Nerede?
<laughs> Sabun.
Abi ya.
Kokusundan anladım zaten. Bir, bir tarafı beyaz, bir tarafı kırmızı.
Ya bakı yalan atıyor.
Yok yemeği. Bu evdeki sabundur.
He.
Annenin son getirdiği. Bak kokusuyla hoştur.
He.
Tamamdır.
Siz de koklayın.
<laughs> Siz de koklayın. He, Faruk. <laughs> Faruk az önce üstünü giyerken kendine parfüm sıkıyordu millet. <laughs> Sanki kokuyu alacak gibi. <laughs> Hadi gel. Gözlerim bulanık gördü. Gel.
Sen de araba satınca ilana yazmıştın memurun e, kiracısındandır.
Ne alaka? <laughs> Ne alaka ben?
Hadi hadi tamam yeter.
Memurun kiracısı.
Tamam ya hadi abi.
Tamam dön. E, saçmaladın. <laughs> E hadi.
Abi yukarı.
E, e hadi.
Abi hadi abi.
E, e.
E hadi.
Banka boştu. Oh.
Banka boş. Abi banka boştu.
Sen benim gözümü çıkarsana.
Tamamdır. Ben görmüyorum böyle. Böyle de bir şey görmüyorum. Sana şimdi ikinci şeyi sunacağım. Evet. Getir avucunu.
Koy buraya. Al buraya.
Tamam, bardaktır, bardaktır.
Hayır buraya koy.
Aha.
Abi dur Allah'ım sen bir şey yapma.
Vallahi hiçbir şey yapmamışım. Sana dokunmamışım ve sen çakıllık hepsi. <laughs> Ağzına sok. Kutuyu ağzına sok.
Karanfil kokuyor.
Aferin. Karanfil. Bir tane ikisi, ikisini de bildin değil.
Ha.
He, bir önceki. Alacaksın. Karanfil. Tamam. Tamam bildin. Aç bir gözünü. Sonra ikide iki gitsen ha. Bekle. Biraz daha açık bırakıyorduk ha. Faruk, en zorlarını bile sana sona bırakmışım.
Ben de.
<laughs> Bok.
Hadi hadi gözünü kapat.
<laughs> Hatta çok konuşma, gözünü kapat. Kapat. Biraz daha. Tamam yeter. <laughs> Yetişmez ki. Kafam çok büyüktür. Yetişmez.
Geç geç ben yetiştirdim.
<laughs> Tamam. Bunu da koy bu yan tarafa. Buraya koy.
Tamam.
Tamam hadi.
Bekle.
Bekliyorum.
Bekle getireyim.
Sen hepsini kutunun içine osurup getirirsen.
Bekle getireyim.
<laughs> Hepsini. <laughs> Var getir bırak masanın üstüne. Üstünü ört. Habire gitsen. Ta Allah bilir nereden ne getirirsen.
Çık çık. Kış kış kış. Örtüm örtüm bırakmıyorum üstüne.
Tamam.
Dokun.
<laughs> Nedir?
Tam masanın üstüne getir.
<laughs> Çok kötü bir şeydir. <laughs> Tam bırak avucumun içine.
Yo sen al.
Yok vallahi.
Ben dokunamam, ben attım poşeti.
Poşete attın. Bu nedir? <laughs> Bu nedir? <laughs> Patlıcan.
Oha sen görürsen.
Yok yemin ederim görmüyorum.
Tamamdır.
<laughs> Çok tiksindirici bir şeydi ya. <laughs> İnsan korkuyor. <laughs> Sen onu nereden buldun? İnsan, insan ne olacağını bilmediği için korkuyor.
Ben sen vuracaksın diye korkuyorum yoksa ben...
Yo vallahi ben niye vururum? Ben hiç o şeye bile girmiyorum. Ben de diyeyim sen gidip bir şeyler yapacaksın diye ben de çekiniyorum.
<laughs>
Hiç nasıl birbirimize güvenmiyor. <laughs> Birbirimize karşı sıfır güven. Görürsen.
He.
He?
He.
Görürsen.
<laughs> Yok, gelmiyorum vallahi.
Yemin et.
Bir daha diyeyim yanlışlıkla.
Tamam otur. <laughs> Güvenmiyorum ama.
Abi abone olmayanların gözü kör ol. Ay.
Abi abone olmayanların gözü kör olsun. <laughs> Gel.
Koydun mu sen?
Masasına bırakın.
He.
Tamam bıraktım. Hı, al.
Tamam.
<laughs>
Yağdır. <laughs>
Sen bak. Ne olduğuna bak artık.
Kokmuyor ki.
<laughs> Bilmiyorum artık.
Abi bu nedir?
<laughs> Seni güzel bir şey bekliyor.
Ama bu sıvı değil.
Bilmem artık bak.
O nedir?
Hadi.
Ay bu ne?
<laughs>
Allah'ım bu nedir? Söyle. Söyle vallahi.
Ben söyleyemeyeceğim tahmin.
Söyle sen üstüne atlayacağım şimdi ha.
<laughs>
Nerede?
Kümesten sıcak sıcak getirdim sana.
Ee, abi yalan söyleme.
Ay.
<laughs> Yalan söyle ha. Kümesten getirmem.
<laughs>
<laughs> Yalan söyle.
Ay.
<laughs> Tadına bakayım.
Hadi. <laughs> Bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum.
Nedir? Nedir bu?
Nedir bu?
<laughs> Nedir bu?
Hadi Faruk.
Ben pes ediyorum. Nedir?
Pes.
He.
Kesin.
He.
Tamam aç gözünü.
Abi seni döverim ha. Nedir?
Mayonez.
Ha altıma sıçtım ben ya. Ben dedim poktur vallahi billahi.
Çekil, çekil.
Ama bende öyle bir şey var.
Yok.
Mideni bulantıracak.
Dep debi dep dep debi dep dep debi dep.
Ben abi nasıl ben hiç hayatımda mayonez yememişim ki.
<laughs> Hiç koklamamışsın da.
Yok ben mayonez yemişim.
Niye? İlk kez bu videoyu biz çekmiyor. Ben de belki sen bir önceki videolarda çekenlerden görmüşsün. Oralardan tahmin edebilirsin. Or burası nasıl oldu?
Tamam iyidir. Sen görmüşsen tamamdır.
Vallahi görmüyor.
Hadi.
Bekle.
Beklemişim. Ne yaptı? Kümese <laughs> gittin. Hadi. Tavuğu tutup getirdin. Ne yaptın? <laughs> Allah
Bekle, bekle, dokunma hemen. Bekle, etrafı silin.
Allah Allah'tan tavuktan korkuyor. Tap tabi tap tap tabi tap. Hadi Faruk.
Geldim. Tam dokun, alabilirsin.
Hey, bunlar hepsi bunlar hepsi oyundurlar, ben biliyorum.
Masa üstünde, aa burada, aa burada.
<laughs>
Kokmaz ki o.
Nedir? <laughs> Bu ıslaktır. Bu tozlu bir şey. Bu nedir? Baharattır bu.
Hayır. Hayır.
Toprak.
Hayır.
Tadına bakayım.
<laughs> Bak.
Kınadır. Yok, kına olsa.
Bak vallahi bir şey yapmaz. Kötü bir şey yapmaz.
Bu nedir ya?
Öldürmez.
Oğlum hiçbir şey kokmuyor bu. Yemin ederim.
<laughs> Bak vallahi sen sağlığına zarar verecek bir şey değil.
E bunda tat da yok. <laughs> Yemin ederim bunda tat da yok.
<laughs> Kaşıkla gitsin.
Ay.
Pes et git.
Pes. Ay.
Dokunma sen. Dokunma sen.
Nedir bu? Toprak.
Çamur ne toprağı?
E ben dedim sana toprak.
Yok. Yok vallahi çamur.
Yo vallahi ben kabul etmiyorum.
Toprak ayrı bir şeydir. Yok vallahi toprak un gibidir.
Hı. Hayır. Evet.
Yok vallahi ben kabul etmiyorum.
Vallahi yok.
Çamurdur.
İster et ister etme. Yok, ben bir sıfır öndeyim.
Yok. Bir bir.
Toprak ayrı bir şey. Evet.
Bir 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 bir.
Yok. Bunu maç sonunda belirleyeceğiz. Gel sen otur. Şimdi sana güzel sürprizler yapacağım. Sen gel.
<laughs>
Gel gel. Son iki tane söyle. Klas bir şey hazırlamışım.
One to be top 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 top.
Tap tap tap. Şimdi sana göstereceğim. Tap tap tap.
Şimdi şeytan. Değil zaten tohumla geliyor. <laughs>
Dön. Dön. Nasıl sıçtım şimdi sen? Al sen kendin bağla. Kendin bağla. Şimdi sonra diyecekler kendi gözünü kendi kapatıyor. Toprakta yedik demir eksikliği. Civcikler. Tamamdır.
Tamamdır.
Bakın. Görebilirsin. Kessin. Tamam. Tam masanın ortası. Gel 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 gel. Aa, al.
Anne.
Tam kapat. <laughs> Al.
<laughs>
Çok güzel bir şey yapmışım. Hadi.
Şey kokuyor. A dört kağıdı.
Ha, yalan atma.
İç iç. Sağlığına zararlı bir şey değil.
Ee, abi çamur sağlığına zararlı bir şey değil.
Tamam valla bu da değil. Hatta ya faydalı bir şeydir.
Nerelerde kullanılır?
<laughs> Bunu da söyleyeceksen zaten hepsini söyleyeyim.
Yo yo biraz ver, bir şey olmaz. İkimizin de bir tane ipucu hakkı olsun.
Yok.
Abi hadi. Sıfır bir şeye benziyor. Yeni alınmış arabanın içi kokuyor.
<laughs> Ne alaka, yeni alınmış araban mı var?
Ben biliyorum bunu ha. Patlamış. O, e, yağ. Yağ.
Ne ya?
Yağ.
Bak şimdi aynı seninki gibi oldu.
Ne oldu?
Ama ne ya?
Yo. Zeytinyağı.
Tamam.
Ne oldu şimdi?
Tamam. Ama ben sana diyorum zaten ne yağı.
Bildin.
Oğlum sen bunun kokusunu nasıl almadın zaten? Kokusu zaten çok keskin.
Vallahi kokmuyor. Sıfır almış araba kokuyor. Alınmış araba kokuyor. Vallahi.
<laughs> Aşmış.
Kaç kere sıfır araba koklamışsın?
Al.
Senin kaç tane sıfır araban olmuş?
Araban bile yok. Fakir. <laughs> Vallahi.
Bir tane B M W Z dört'üm var, daha ne olsun?
Neyin?
Z dört.
Ya zaten bir eksikti bizim. Bir tek X altmışımız da var. X C altmış. Değil. Bunlar hepsini villada saklıyor.
Değil.
Video çekerken kaldırıyor.
<laughs> Millet nazar edecek diye saklamışız. Şimdi yarın öbür gün YouTube kanalı tuttuğunda diyecekler bunları buradan kazanmışlar.
Yok amma.
Hazine bulduk. Korksun hiç güvenmiyorum. Allah bilir ne ne getirdi. Getirdin. Tamam hala.
He.
Ne kendini sirkeci. Un getirdi.
Yo yo orada bak.
Bak. <laughs> Bak.
İleride.
Tamam getir buraya.
Ya getir elini köşe işte. Bu geri zekalı da gidik.
Hangi köy?
Hah, getir gel bak, gitti o tarafa.
Sola doğru. Sola doğru gel.
Benim solum senin.
Senin solu. <laughs> Biraz gel.
Bir getirin buraya. <laughs>
<laughs> Ay.
Ben kokuyu biliyorum.
Ay.
Tadına bakabilirsin.
Hiç güvenmiyorum ikinize de.
<laughs> Kimseye deme.
Bu kremdir.
Yok.
O o sabunu getirdin, elimiz yüzümüz hepsi sabun kokuyor.
Bu bir taktik.
Bunun tadına baksam ne olacak?
Bir şey olmayacak hala.
Yemin et.
Yemin ederim.
Öbür dünya garantisi.
İnanıyorum.
<laughs> Oğlum.
Video çek en azından Aykut Elmas gibi diğer dünya gittiğinde buradan izlettim desinler. Çek çek.
Bu şeydi, pekmez. Tatlı bir şeydir. Bu pekmezdir.
Pes et pes. Pes pes.
Tam pes ama bu pekmezdir.
Buradan izlettiler.
Şeydir.
Başlıkta yazıyordu.
Pes ettiğin diye söyleyeyim.
Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
E, dut reçelidir.
Bildim.
Dut reçelidir.
Tam bildim.
Yo.
Pekmezdir.
Vallahi hile yapsan.
Niye dedim tadına bakabilir miyim, yok dediniz.
Ben demedim mi bakamazsın?
Püh! Şerefsiz. Hepsi zaten senin altından çıktı.
Bir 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 bir. Vadan
Gel ben sana şimdi çok güzel. Hoş. Hoş.
Koyuz.
Bağladın. Benim son ürünüm de sen bir tane kalmış değil. Tamam otur. <laughs> Kendi kendine nasıl paket etmiş. Kurdele gibi. Ula. Oh my god. Faruk kusma.
Oh my god, domates çorbası.
Hay.
Reşat Bey size zahmet kameraya doğru.
Bak.
Kamera.
Kur'an öyle kötüdür. Al Faruk.
İkutre, ikutre bro.
Kuçi.
Hoppala.
Hadi al. Al al.
O ne ses yazın? Ha.
Ben o kapağı kapattım. Ork öyle kötü kokuyor.
Bu nedir? Hepsi aynı kokuyor lan belat şey.
Yok yemin ederim bu.
Bak sana bir şey diyeceğim.
<laughs> Söyle.
Elini vicdanına koy. Abi uza uzak dur benden.
Tamam. <laughs>
Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur.
Tamam hadi. Uzakım.
Se, e, hiç güvenmiyorum arkamda herhangi bir şey hissedersem.
Tamam.
E, yiyilebilir bu.
He?
Ye <laughs>
Yiyilebilir mi? <laughs> Yiyilebilir.
Vallahi.
Vallahi.
Kahvaltıda var sabah.
Her sabah kahvaltıda yok ama var.
Ya bir yürü git. Sanayi kahvaltısından bahsediyor.
Çoksa
Yağ var içinde.
<laughs> artık ne varsa.
Allah'ın söyle.
<laughs> Diye Allah'ını söyle. Ben niye söyleyeyim?
Baba bir pok var. Yapma. <laughs> O kadar gerizekalı değil.
Hey.
Tahin e, Nihat Tahin.
Nihat. <laughs> Nişasta.
Tahin'in tersi Nihat'tır, aklıma takıldı.
Ya <laughs> bırak. <laughs> Hadi.
Tahindir.
Değildir.
Tamam değildir. Ee,
Tayindir, değildir. Ya hadi. <laughs> Ya hadi.
neydi? <laughs> Bo boş kutudur.
Boş kutu değil. Bir babam boş kutu. Bir getir bakayım.
Boştur. Hala da bilmiyorum bu nedir?
<laughs> Ver.
Nedir bu?
Ne?
Allah'ın üstüne unutma.
Bu. Sıra sende. Bunu bilemedin değil. Ben iki bir öndeyim.
Ya ben son kozumu kullanacağım.
Hadi. Peki gözümü çıkayım. Şimdi göz, gözlükle bağlayacağım. Gözümüzle kıracağım. Hmm. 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 <laughs> Tap tabi. Faruk ne biraz sessizsin bugün.
Ya bir dur ya, ben şu an şey yapıyorum.
Hani o küçük çocuklar var ya, koltukların arkasına gidip sessizce altlarına sıçlar. Faruk da şu an öyle. Faruk'tan ses çıkmadıysa bilin ki altına sıçıyor ya da bizim ağzımıza sıçıyor. <laughs> Hadi Faruk.
Geliyorum.
Geliyor. Nereye saklamışsın sen bu eşyalarını, sanki kaçıracağız. Böyle bir tane küçük resim al. Hadi Faruk.
Normal su. Normal su.
Siz ikiniz ne çevirirsiniz? Çık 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 çık. Süre geçiyor. Tap tabi tap tap tabi tap tap tabi. <laughs> İstemsizce şu an gülme tuttu beni çünkü ikiniz bir çakallık peşindesiniz.
Hadi hadi. Başladı.
Masanın üstüne bıraktın.
Ha, ama yavaş yavaş ol.
Niye? Dökülecek.
Hey.
Birazcık ileri getir elini. Sağ, sağ elini, sol elini.
<laughs> Elin çek, elin çek.
Döksene.
Elin çekmiş ama. Biraz Allah'tan bırakmıştım, bekle. Dokunma sen.
<laughs> Dokunsam ne olacak?
Ee, yani
Elin kirlenecek.
Çok kötü bir şeydir.
Hiç dokunma. Yazmaya dokunacaksın ondan sonra, o yüzden kirlenir. Tamam.
Tamam direkt bırak avucumun içine.
Tamam bıraktım bıraktım masanın üstüne.
Tamam bırak avucu, ver avucumun içine.
Yok. Ah!
Üstüme de döktünüz.
<laughs> Ya bana da senin eline sıçayım ya.
yavaş yavaş.
<laughs> Ben bunu bilmeyeyim. Ben size güvenmeyeyim de.
Pes et. Pes ettin.
Bu ıslaktır. Üstüme de döktünüz.
Pes ettin.
He, pes ettim.
Pes ettin. Berabere.
Nedir? Söz yazmayı sök. <laughs> Şimdi sana bir tane vuracağım böyle.
Faruk ne olduğunu söylesene.
Ya açsın kendisi görsün.
Çok kolaymış.
Su. Su.
Mesela üstümüze döktün.
Sudur su, normal su.
E dedim tadına bakabilir miyim? Yok diye.
Vallahi billahi yok demedim. Tövbe estağfurullah. Allah'ım haşa.
Şimdi biraz sonra vara gideceğiz, merak etme.
Yok ben yok demedim.
<laughs>
Gerçekten yok demedim. Yok demedim. Çektin orayı. Sen kendi telefonuna. <laughs> Bekle. Burada da dur.
Beraber.
Ha?
Beraber.
Evet, son kozlar.
Tamam. Kim böyle kuk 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 ediyor.
Tavuk.
Tamam son kozar atayım.
Gel. Sen de. Sen de.
Tamam. Tamam dur masanın üstü. <laughs> Tamam mısın? Getir elini getir.
Bırakmasın üstüme.
Bıraktım.
Bırakmadın sen bana.
<laughs> Vallahi bıraktım. <laughs> Nedir? Faruk olmuş Geycan. <laughs> O basketa. Sağ. Hah.
Ah! Abi! <laughs> Aynen tavuğu getirmişler.
İşte işte bu kadar.
Sen yok yok ben bitmedi daha.
<laughs> Bu kadar profesyonel olacaksınız. Bak.
<laughs> Abi lan. Aa, abi ne yapıyorsun ya?
Hamza gülmekten şimdi bayılacak. Kameraman sakin. <laughs>
Abi hasta olan tavuğu getirdin değil.
Hiçbir tane tavuk hasta değil.
Gariban zaten kıpırdayamıyor.
<laughs>
Ay demek attı. Demek attı. Herkes demek atmadı. Oh elim.
Ula ula.
Elim. Elim. Demek attı ha.
<laughs>
Demek attı. Bak böyle bak tam belinden dokunuyor. <laughs> Nerede?
Bence ben şampiyon oldum.
Ay.
<laughs> Bana sürme.
Ay!
<laughs> What?
<laughs> Sen ne zekisin ya. Gerçekten. Tavuk tüyü.
<laughs> Tamam.
Ama dimdik attı. O nedir?
Ama buydu işte cevap.
Yo.
Beni bağlamadı.
Doğru diyor, cevap oydu zaten.
Yok vallah.
Beni hiç bağlamaz.
Abi peki bu niye var dide yapıyorsa?
<laughs> Bu süstü.
Yok abi bir bak git.
Bu sunumdu.
Allah'ım bir git ya.
<laughs> Bu üstündeki böyle sunumdu.
Tabağa sunulmadı.
Yok.
<laughs>
Yok.
Tamam hadi. Bence ben kazandım.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ben öndeyim.
Ben kazandım. Berabere kaldık. Ben bunu bildim.
Tamam.
Yok.
Tamam yeter. Bir sonraki videoya
Tamam ben kazandım. E ne kazandım? Allah ne kazandım?
<laughs> bir şey kazanmadım.
Tamam neyse arkadaşlar videomuzun sponsoru kim? Bahçedeki tavuk. <laughs>
<laughs> Ben de dedim ama bir şey.
Abi, Hamza'nın da gözleri açıldı.
Like atıp yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Like atıp yorum yapıp beğenmeyi. Like atıp abone olup <laughs> yorum yapmayı unutmayın.
Sen konuşmaz mısın? Sen kaybetmişsin.